Ne zaman bir problem yaşasam, ne zaman canım sıkılsa buraya gelirim. Evler, arabalar, insanlar, sorunlar küçük görünüyor. Kendimi hepsinin üstünde görüyorum. Gel, buradan daha iyi görünüyor. Başka insanlar senin hayatına yön vermemeli. Kendi hayatına sen yön vermelisin. Ne Arzu Hanım, ne başkası.
Şirkete kendi isteğimle gitmiyorum zaten. Arzu Hanım'la bir arada olmak istemiyorum.
Kaçıyorsun yani. Karşılaştığın ilk engelde pes mi ediyorsun? Karşılaştığın zorluklarda hemen böyle pes edersen nasıl hayatla mücadele etmeyi düşünüyorsun? Bak Cennet, eğer emeğini başkalarına yedirmek istemiyorsan yarınki toplantıda olmalısın.
Ah sağ ol Sunacığım, sağ ol.
Ah Allah'ım ah. Nedir bu başımıza gelenler?
Ne olur sakin ol Mukaddes abla. Bak sana bir şey olacak diye ödüm kopuyor vallahi.
Şu koskoca İstanbul'da Cennet gitsin annesinin yanında işe girsin. Olacak iş mi bu?
Ama Cennet anlamamıştır onun annesi olduğunu. Nereden anlasın? Cavidan anlamıştır onun Cennet olduğunu. Ama neyse ki ayrılmış işten.
Demek ki ben üzülmeyeyim diye söylemedi Cennet bana işten çıkarıldığını.
Fakat gördün mü Cavidan'ı? Nasıl giyinip süslenmiş. Ha sanırsın saraylarda büyümüş.
Suna, insan olmadıktan sonra altın semer vursan neye yarar?